Alo.
Efendim?
İyi akşamlar, merhabalar.
Merhaba, buyurun.
Nasılsın ablacığım, iyi misin?
İyiyim canım. Sen kimsin? Tanıyamadım.
Ben Naz, nasılsın?
İyiyim. Naz, sen nasılsın? Kimsin?
İyiyim. Ben Ali'nin kız arkadaşıyım. Tanımadınız mı?
Hayır, tanımadım. Ali.
Ayfer teyze sensin değil mi?
Evet, benim.
Nasılsın teyzeciğim, iyisin inşallah.
İyiyim kızım, sağ olun da ben seni tanımıyorum. Ama sağ senden.
Ellerinden öpüyorum. Ya ben Ali'nin kız arkadaşıyım. Daha önce markette denk düşmüştük, selamlaşmıştık falan. Ya 1,5 senedir birlikteyiz biz.
1,5 senedir birliktesiniz.
Evet, Ali dedi ya bugün yarın bugün yarın diye diye beni oyaladı. Ben de sizi arayıp tanışmak istedim. Bir de konuşmam gereken gerçekten önemli bir konu vardı. Ondan dolayı rahatsızlık verdim.
Hayırdır kızım? Ben seni tanımıyorum. Ali de senden hiç bahsetmedi bana.
Ya şöyle söyleyeyim, ya biz 1,5 yıla yakındır birlikteyiz. Ben hani sizinle tanışmayı gerçekten çok istiyordum. Ya aslında arama sebebim bu değil ama ya çok önemli bir... <sighs> Konuşamıyorum, çok özür dilerim. Müsait misiniz siz?
Ne oldu? Bir şey mi oldu? Ben müsaitim de korkutuyorsun beni.
Yok yok, korkacak.
Ali'ye bir şey oldu.
Yok yok, bir şey yok. Ali evde mi bu arada? Telefonlarımı açmıyor da.
Yok. Ali dışarıda arkadaşlarıyla görüşmeye gitti. Yarım saate kadar gelir kendisi. Dinliyorum seni. Hayırdır?
Teyzeciğim şöyle bir şey söyleyeceğim. Ya biz çok yanlış bir şey yaptık. Ve çok korkuyorum.
Ne?
Ali'ye ulaşamıyorum. Açmıyor. Ben Ali'ye...
Kızım söyle bana, ben arayayım. Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Ben... Çok özür dilerim.
Alo.
Çok özür dilerim. Bir saniye. Ben Ali'yi arıyorum. Ali kapatıyor. Hiç...
Kızım bana söyle, dinliyorum. Ne oldu?
Çok kötü.
Bana söyle.
Çok kötü.
Bak korkutuyorsun beni. Çok tedirgin oluyorum. Söyler misin artık?
Siz müsait misiniz?
Ben müsaitim. Dinliyorum seni.
Ya biz Ali'yle çok yanlış bir şey yaptık.
Yanlış ne yaptınız kızım? Ne yapmış olabilirsin bu kadar?
Ben bir hafta önce sağlık ocağına gittim.
Evet.
Test aldım. Test sonucum 2 çizgi çıktı.
Ne? Anlamadım ne?
Ben hamileyim.
Hamile misin?
Evet.
Şaka mı yapıyorsun kızım sen?
Yok, hem de Ali'den. Çok ciddiyim.
Kızım saçmalama ya. Kaç yaşındasın sen ya?
Ben 18.
18 yaşındasın. Kızım saçmalıyorsun. Dalga geçiyorsun benimle. Yok böyle bir şey mümkün değil. Kızım saçmalama, dalga geçiyorsun benimle ya.
Hayır, yemin ederim hayır.
Kapat şu telefonu lütfen ya.
Teyzeciğim dalga geçmiyorum.
Gece gece şak mı geçiyorsunuz benimle ya?
Ben estağfurullah, ben Ali'yi arıyorum. Ali korkuyor, suratımı kapatıyor.
Başlarım Ali'ne de seni de, saçmalamayın ya.
Ya ben ne yapacağımı şaşırdım, ortada kaldım.
Bana
Salak mısın kızım sen? Geri zekalı mısın vallahi gece gece dalga geçiyorsun ya.
yok Kur'an
Saçma sapan işler yapmayın. Ben oğlumu tanıyorum kızım, sen manyak mısın? Benim oğlum asla böyle bir şey yapmaz.
yemin ederim diyorum teyzeciğim, yemin ederim diyorum. Bilmiyorum, bir anlık boşluğumsa.
Kızım bak, benim oğlum sabah çıkıyor okuluna gidiyor, öğlen geliyor. Çocuğum dışarı bile çıkmıyor. İlk defa bugün çıktı. Ben 1,5 senedir seninle görüştüm. Ne bileyim bir kere bile duymadım ben adını. Bir kere bile görmedim.
Tamam teyzeciğim, şöyle söyleyeyim.
Çocuğumun bir yere gittiği yok.
Biz hep beraber kampa gitmiştik. Size okul kampı olarak söylemiş herhalde.
Yok kızım, benim çocuğum kampa falan da gitmedi. Benim çocuğum yanımdan ayrılmıyor ya. Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Yok teyzeciğim, ne dalga geçeceğim, kurban olayım, ben çok korkuyorum zaten.
Başkasıyla yaptın, çocuğumun üzerime mi yamıyorsun sen benim?
Hayır hayır ya, yapmayın ne olursunuz.
18 yaşındasın ya sen, daha çocuksun ya.
Çıldıracağım.
Benim çocuğumun başını mı yakmaya çalışıyorsun?
İstemeden oldu. Hayır hayır, ne olur.
Ya sinirlendirme, kapat şu telefonu, bir daha da beni arama, çocuğumdan da uzak dur.
Teyzeciğim ne olursunuz, çok korkuyorum. Ya o oğlunun zorla yaptı, yemin ederim zorla yaptı ya.
Alo. Kızım oğlum zorla niye yapsın sana?
Zorla yaptı ya.
Ben oğlum seni bak kızım ağzımı bozmak istemiyorum.
Hanımefendi teyzeciğim, ben zaten kötüyüm.
Kızım diyorum hala.
Ben ailemin yüzüne bakamıyorum ya.
Bu kaçar seni, kapat şu telefonu, benim canımı sıkma ya. Gece gece tansiyonumu yükselttin ya.
Ya bir şey söyleyeceğim, ben ortada kaldım. Ben ne yapacağım?
Ne yapayım kızım ortada kaldıysan? Kendine sen çıkarsın yapma altına.
Ablacığım ben ne yapacağım seni? Ben ailemin yüzüne bakamıyorum.
Allah Allah.
Öğrenirlerse beni öldürürler.
Öldürsünler yani, hak etmişsin demek ki.
Hak etmedim, zorla yaptı.
Benim oğlumun başına kalıyor.
Oğlun yaptı.
Kapat şu telefonu.
Lütfen benim.
Kapat.
Lütfen.
Oğlum geldi. Ya sen kim arıyorsun lan kim?
Ali mi o? O Ali mi? Ali mi? Ali, Allah senin belanı versin Ali. Gerizekalı.
Bak Ali geldi şimdi. Ben bak tanımıyorum diyor seni.
Yalan söylüyor, yalan. Görüntülü arayacağım.
Tamam ara görüntülü kızım.
Ali.
Polis çağır hatta, polis çağır ama ben seni vereceğim mahkemeye. Ben seni süründüreceğim.
Görüşürüz. Tamam, tamam, tamam.
Benim ismini yakmaya çalışıyorsun. Psikolog seni.
Kapatın, kapatın, tamam, kapatın.
Benim tansiyonumu çıkardın. Kapat.
Yeter, yeter, yeter.
Gerizekalı.
<laughs>